Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Ticaret Bakanlığı Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyette bulunan kooperatifler için anılan Genel Müdürlükçe verilen kooperatif destekleri, kısa adıyla KOOP-DES olan proje hakkında sizler için kısa özet bilgiler hazırlamaya çalışmaktayız. Bugünkü videomuzun konusu hibe desteği ile ilgili hibe desteği almaya hak kazanmış olan kooperatiflerle yapılacak sözleşmelerde sonradan değişiklik yapılıp yapılamayacağına ilişkindir. Konuyu sizler için hazırlamış olduğumuz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. elli soruda kooperatiflerin desteklenmesi programı KOOP-DES, soru otuz beş. Hibe sözleşmesi yapıldıktan sonra proje tutarında meydana gelen değişiklikler hibe tutarını et- nasıl etkiler? Soru otuz altı. KOOP-DES programı kapsamında imzalanan hibe sözleşmesinde daha sonra değişiklik yapılabilir mi? Soru otuz beş. Hibe sözleşmesi yapıldıktan sonra proje tutarında meydana gelen değişiklikler hibe tutarını nasıl etkiler? Hibe destek tutarı hibe sözleşmesinde yer alır. Hibe sözleşmesinde yer alan tutar hibenin üst limiti niteliğindedir. Hibenin nihai tutarı fiili gerçekleşmeler ve tahakkuklar sonrasında ortaya çıkar. Gerçekleşen proje bedeli hibe sözleşmesinde yer alan hibeye esas proje tutarının altında olması halinde hibeye esas proje tutarı olarak gerçekleşen proje bedeli esas alınır ve bu bedele destek oranı uygulanarak hibe tutarı belirlenir. Gerçekleşen proje bedeli hibe sözleşmesinde yer alan hibeye esas proje tutarının üstünde olması halinde hibeye esas proje tutarı olarak hibe sözleşmesinde yer alan hibeye esas proje tutarı esas alınır ve buna destek oranı uygulanarak hibe tutarı belirlenir. Soru otuz altı. KOOP-DES programı kapsamında imzalanan hibe sözleşmesinde daha sonra değişiklik yapılabilir mi? Hibe sözleşmesinin imzalanmasından sonra projenin uygulanmasını zorlaştıracak veya geciktirecek bir mücbir sebep, doğal afetler, genel salgın hastalıklar, kısmı veya genel seferberlik ilanı gibi söz konusu ise hibe sözleşmesi Ticaret İl Müdürlüğü tarafından proje uygulamasının herhangi bir safhasında Ticaret Bakanlığı'nın görüşü de alınarak mevzuata uygun olarak değiştirilebilir veya durdurulabilir. Değerli Denetim T V izleyicileri, KOOP-DES, Kooperatiflere Destek Programı hakkında çekmeye başladığımız videolardan birisiyle daha karşınızdaydık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler, sağlıklı günler dileriz.